Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Günlerdir, hatta haftalardır bu anı bekliyorum. Hiç bilmiyorum.
Dırırırım.
Merbaby olduğunu biliyorum ama bu mudur o? Wow!
Wow.
Ah benim minnoşum, ağlak pandam benim. Bundan bize daha önce var mıydı? Birazdan arkadaşlar kendi squishy koleksiyonumda göstereceğim size. Bir tekne dolusu squishy'miz var. Onlara da bakacağız birazdan.
Ve ikinci squish'im.
Wow!
Wow.
Mickey Mouse.
Mickey Mouse değil, Minnie Mouse.
Minnie Mouse. Benzetmişler mi?
Ee, pembe bir Minnie Mouse olmuş bu.
Aa, favorim değil Buse.
Benim de favorim değil.
Favorim bu Buse.
Benim favorim bu anneciğim.
Hüzünlü panda diyorum ben buna. Nedense hüzünlü bir panda olur mu? Penguen.
Evet, panda.
Arkadaşlar okudum ben yorumlarınızı hemen anında. Ablacığım o panda değil dediniz. Penguen dediniz. Teşekkür ederim. Evet, şimdi sıra bende galiba.
Evet.
Gel buraya. Gel. Acaba ne aldım? Bir tane daha mı var?
Ha.
Ya umarım bu odur. Tam bir tanesi benim, bir tanesi senin.
Dırırırım. Dırırırım.
Bakmadım hala. Hadi tahmin.
Kesinlikle o değil.
O, Merbaby.
Değil.
Nereden biliyoruz? O zaman o. Tamam, onu benim.
Hayır, hayır. Ya hayır, nereden bileyim?
O zaman o benim.
Ya tahmin yürüttüm ben.
Ama onu ben onu benim açmam lazım. Buse.
Belki de olur. Hadi.
Tamam, iki tane var poşetimde. İlki. Bu da kim?
Wow!
Wow! Yok artık. Queen Bee.
Queen Bee.
Böyle mi çıkacaktın karşıma? Kopardım kafasını heyecandan arkadaşım. Böyle mi çıkacaktın karşıma? Yaşlanmış olarak mı çıkacaktın karşıma?
Ya buruş buruş olmuş.
Queen Bee. Queen Bee gerçekten çok yaşlanmışsın ya. Benden bile yaşlı görünüyorsun. Oysa ki ben altmış yaşındayım. Sen benden daha mı yaşlısın Queen Bee? Gerçekten şu anda bir yüz elli yaş rahat varsın.
Arkadaşlar cidden çok komik.
Peki bu yaşına kadar hala kıyafetlerini ve saçının e, parlaklığını korumayı nasıl başardın Queen Bee? Arkadaşlar Queen Bee ayakta durabiliyor mu? Dur bakalım bebeğim. Uzun zamandır karşınızda olamıyorum. Bunun için özür dilerim canlarım. Yaklaşın bakalım. Bakalım neler varmış burada. Hep beraber açalım. Bunlar İtalya'dan almış olduğum sokak oyuncakları. Evet, ben en çok bu balon için heyecanlıyım arkadaşlar. Squishy'den lol bebeklerim olduğuna inanamıyorum. Bunu en son açacağım. Öncesinde bir squishy. Önce bir rahatlayalım. Şöyle gevşeyelim arkadaşlar. Arkadaşlar poşeti bile çok güzel. Şimdi ben ülkemizden bir sürü bir sürü squishy aldım biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, ama onların hiçbirisi poşette değildi. Öylece löp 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 elime gelivermişti arkadaşlar. Şimdi böyle poşette bulunca daha hijyenik, daha sağlıklı, daha güvenilir ve daha e, kaliteli bir squishy çıkacağını düşünüyorum. Açalım, açalım. Önce ben bakacağım, önce ben.
üç, iki, bir.
Wow! İlk göz ağrım, ilk göz ağrım buraya gel. Ben tependeki şeyi istemesem nasıl?
Wow.
Kızar mısın bana? Hayır, isteyeyim, isteyeyim de çantamda, orada, burada, her yerde.
Kızar.
<gasps> Arabamı asacağım. Göremedim arkadaşlar.
Aa, ay, o zannettim ya. Squishy'yi o zannettim.
Ben de o zaman inanın içim el vermedi arkadaşlar. Asla müsaade etmedi kalbim siz, siz görmeyi. Ben de görmedim, emin olun. Bakalım kullanıcı broşürümüzden önce başlayalım dedim. Bakalım neler varmış burada. <gasps> Hepsi deniz mahsulleri ofisi arkadaşlar. Evet.
Deniz mahsulü ofiste.
Şimdi bana hangisini çıksın isterim. Beni tanıyanlar hemen bildi zaten. Buse.
Deniz yıldızı. Penguen.
Buse beni tanımıyormuş. Penguen, evet, ikinci hakkımda bildim Buse'cim. Ben penguen çıkmasını istiyorum. Hala görmedim. Bana inanıyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Ben dikenli balık istiyorum. Hadi aç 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 aç.
Dünyanın en güvenilir insanı olarak ben Acaba ne?
Aa! Gördük ya, al.
Ben görmedim.
Gör.
Söyle söyle söyle, çok heyecan.
Dikenli balık.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Nasıl gördün de mi söyledin? Ay, elime battı.
Yani.
Yani diken ismi bile elime batması için. Aa, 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 çok güzel.
Ya.
İçinde bir şeyler var Buse'cim. Ben bunu ne yaparım?
Aa. Patlatırsın yaparsın.
İçindeki topçuklarla slime yaparım. Ve yapmış olduğum slime tekrar balığın içine doldururum. Ama bunu ne zaman yaparım? Başka videoda.
Başka bir videoda.
Arkadaşlar çok güzelmiş. Bakalım başka içinde ne var? Aa, hiçbir şey yok. Ben bunun içine de
Hiçbir şey yok. Yani içinde var işte aynı gibi ama.
Arkadaşlar balığıma bayıldım. Keşke kırmızı olsaydı şarkıyı söylerdik. Hangi şarkıyı?
Mavi balık gölde.
Hayır Buse'cim, arkadaşlarımız yazsınlar doğrusunu. Ama çok güzelmiş. Ben bunu anahtarlıkta yapmak istiyorum Buse'cim ama hay Allah karar veremiyorum.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
İçine slime doldurduktan sonra.
Bu squishy değilmiş.
Ama bunlara squish diyorlarmış İtalya'da Buse'cim.
Değil.
İtalyanların squish anlayışı buymuş Buse.
Hayır. Hayır. Kabul etmiyorum ve hemen canım domatesli bir çorba istiyor.
Evet, bir challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Domatesli çorba.
İtalyan sokak oyuncakları arasından en iyisini seçeceğiz. Bir, mavi balık. Puanınızı hemen yazın arkadaşlarım. Hadi gelin bir domates çorbası. Arkadaşlar bu biliyorsun.
Bunun da slime olduğunu düşünmüyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak içinden.
Gerçekten mi?
Evet.
Bunlardan daha önce Amerika'dan almıştım.
Evet.
Bence bu İtalyan domatesiyle yapılmış. Arkadaşlar bu arada bir dikkat sorusu soracağım. Dünyanın en lezzetli domatesi nerede yetişiyor? Cevabınızı çok merak ediyorum. Şimdi Buse diyor ki bu bir fake diyor. İçinde slime yok diyor.
Evet. Yok diyorum.
O zaman açalım.
Açalım.
Açalım. Açmadan önce etrafına bakalım.
Açalım açalım. Baktık baktık her yerde.
Açmadan.
Aa, ne yapıyorsun?
Özür dilerim. Ah, ah, elim ayağıma dolaştı. Neyse. Konservenin kapağı buradan açılır Buse'cim.
Açalım.
Ve içinden böyle bir şey çıktı. Aa!
Aa.
İçinden başka şeyler de çıktı.
Oo.
Oo!
Şu an şu an bunu on veriyorum şu an.
Domates. Şu an Buse'cim Amerika'dan gelenlere.
bir veriyorum. Şuna, şuna bakar mısınız arkadaşlar? Üşenmemişler ve domates dilimleri yapmışlar.
Ya şurada ne var? Para kazandık Buse, para.
beş euro indirim kodu.
Hem de beş lira. Çarp bakayım bizim T L'mizle.
Çarpı kırk elli lira.
elli lira kazandım arkadaşlar. Hem elli lira hem slime'ım hem de bir kasa domatesim var.
Keşke elli olsa. Keşke elli olsa. altmış küsür lira Gül abla. Daha da çok kazanmış.
Bıngıl slime'ı önce. Oo, oo, çok komik.
Oo! Böyle bir bıngıl.
Ya çok güzel ve asla kabında durmuyor.
Yapışmıyor.
Arkadaşlar İtalya'ya bir daha gidiyoruz.
Bir daha gidiyoruz.
Hop. Bir daha gidiyoruz.
Oh, bir daha gidiyoruz.
Hop. Bir daha gidiyoruz ve galiba İtalya'ya yerleşiyoruz arkadaşlar.
Bir daha.
Çünkü orada oyuncaklar çok eğlenceli ve ya çok güzel.
Ay. Hadi hadi Gül abla, Gül abla çok konuşuyorsun. Az konuş çok elin iş görsün hadi.
Şimdi domateslerimi salça yapmak üzere.
Arkadaşlar domatesler çok lezzetli.
Bir şey söylemem lazım.
Ya bu beyaz tutkallı olmadığı için Buse'cim bu domatesi kabul etmeyecek ki içine.
Bir şey söylemem lazım.
Söyle.
Bayağı kötü koktu.
Yani puanın?
Puanım iki. Ve son squish'im. Wow!
Wow!
Pranksta.
Pranksta'nın haline bakın.
Ha, Pranksta değil, bir dakika.
Diva değil.
Diva'nın pembe saçları vardı ya.
O zaman Glitter Diva.
Neon neondu. Glitter'dı evet.
Evet, Glitter Diva bu arkadaşlar. Turuncu kurdelesinden tanımış olman gerekiyordu ama saçlarını birazcık yavan yapmışlar.
Evet. Evet.
Birazcık daha şu üçgen yapsalardı. Domates konservesi slime'ımız Buse'den sadece iki puan alabildi. Benden ise yedi puan.
Ne?
yedi, yedi, yedi. Çünkü o beni çok etkiledi Buse'cim. Çok etkiledi. Hadi, tamam, hadi söyle.
Devam ediyoruz ve mangolu slime'a geçiyoruz.
Hayır, ben LOL bebekle devam ediyorum. Çok çok merak ediyorum LOL bebek. Arkadaşlar uzun zamandır LOL bebeklerimle beraber vakit geçiremiyorum. Lütfen benden LOL bebek videoları istiyorsanız lütfen e, bunu yorumlara yazmış olun. Çünkü kombin challenge'ları devam etmek istiyorum. Evet.
Tırtığı var mı? Tırtığı yok.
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 Çünkü bu bir çakma. L O L Surprise dev sürpriz yumurta daha önce hiç açmamıştım. Ve şimdi açıyorum. Şimdi arkadaşlar onların Easter var ya, yumurta bayramları var ya Buse'cim.
Easter. Evet, Easter.
Hani e, İtalyanların işte ve e, Paskalyaları var ya.
Hı hı. Paskalya yani.
Galiba bu yumurtaları onun için yapmışlar Buse'cim. İçine bol bol şeker toplayabilsinler diye. O ben ne yapacağım? Şimdi Kurban Bayramı yaklaşıyor ya Buse'cim. Alacağım bu sürpriz yumurtamı. Böyle gideceğim büyüklerimin kapısına, komşularımın kapısına gideceğim. Yumurtamı açacağım. İçine şeker verin diyeceğim. Tabii bunları ben şimdi o zamana kadar çoktan boşaltmış olacağım. Bakın içinden ne çıktı canlarım, canım arkadaşlarım. L O L Surprise Sticker.
Sticker.
L O L Surprise Üçlü.
Boya kalemi.
Hayır Buse'cim, kalem mi? Ya Buse, Buse üniversite bitti. Neredeyse anne olacaksın. Çocuğunu anaokuluna götüreceksin. Hala boya kalemini, pastel kalemini ayırt edemiyorsun.
Ne diyeyim Gül abla? Crayon işte. Kalem.
Peki bu ne Buse?
Bence o bir. Evet Gül abla. Bilezik.
Ya da ya da ya da ya da. Tabii ki değil. Bu bir
<laughs> Bilezik Gül abla.
taç.
Hayır bilezik.
Taç işte, taç.
Hayır. Açalım.
Ya da ya da ya da ya da kemer de olabilir. Kemer. Kemer.
Bacağımıza takalım biz o kemeri.
Kemer de olabilir. Böyle kemer. Olmaz mı? Her şey olur arkadaşlar.
Olur olur olur. Olur.
Her yere olur. Her yere olur.
Biz şimdi bilezik olarak kullanalım da.
Şöyle alnımda bere olur. <laughs> Olamadı arkadaşlar. Ve bir kitapçık. Boyama kitapçığım var arkadaşlar. Bu kızın ismi neydi?
Diva.
Evet arkadaşlar, bunu şimdi boyayacağım ama boyamadan önce bu setimi şöyle bir oyluyorum. Lol bebek sürpriz kutuma ne verdiniz arkadaşlar? Puanınızı hadi bakayım, alın puanları.
Ve biraz acıktık Gül abla. Acıktıysak foodie bir slime yapmamız lazım.
Ama Buse'cim şunu çok merak ediyorum.
Oynamalım. En son dedik ya. En son dedik.
Tamam.
Şimdi mango hiç sevmem. Mangolu bir e, slime oynayalım.
Niye sevmezsin?
Yani ben mango hiç bir kere yedim galiba hayatımda.
Wow, ama sarı olduğunu biliyorsun. Ben bunu açıkçası Buse'cim mango olduğunu bilmiyordum. Ananas zannettim. Şimdi açıyorum kapağını.
Oo, ne?
Wow. Hem de mango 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 şeklinde.
Evet. Nasıl? Yumuşak mı sert mi?
Ya Buse'cim bunları ben jelibon zannedebilirdim yani.
Ay zannetme.
E, yanımda sen olmasaydın Asla bakın arkadaşlar tadına bakmıyorum. Koklamıyorum bile. Daha dışından kokladım ben. Onlara yaklaşarak koklamak bence zararlı ve sakıncalıdır arkadaşlarım.
Aa, jelly jelly.
Evet. Jelly jelly. Jelly jelly bunlar. Bunları ne yapacakmışız Buse'cim biz?
Yine bakalım, bakalım yine acaba slime'ımız e, tutacak mı bunları, tutmayacak mı?
Tutmazsa eğer ben bunları bebeklerim için kahvaltılık, öğlen ve akşam menülerinde servis ederim.
Olur.
Çok seviyorum. Arkadaşlar şımarıklığımı gözlemleyebiliyorsunuz değil mi? Bunu kimseden saklamıyorum arkadaşlar. Çünkü Gül ablanız biliyorsunuz ki Türkiye'nin slime kraliçesi ve dünyanın en güzel slime'larını, yapılmış slime'ları buldu getirdi size arkadaşlar. Maalesef bunlar Türkiye'de olmadığı için sizlere öneremiyorum. Wow.
Oo, bir tık bozulmuş gibi geldi bana ama.
Şimdi Şimdi Buse'cim şu sana ne anlattı? Hani olur ya meyveli yoğurtlar kapaklarının üzerine böyle yapışır.
Bozuk.
Onu böyle kaşıkla sen sıyırır mısın sıyırmaz mısın?
Sıyırırsın.
Hangimiz sıyırmaz acaba arkadaşlar? Şimdi bu slime bence Buse'cim domates salçası slime'ını döver.
Bence de. Oo.
Demiştim sana, dövdü bile. Şu anda bu slime beni inanılmaz gerdi arkadaşlar. Çünkü ses çıkartmıyor ya. Hadi o zaman şu mangolarımızı yerleştirelim üzerine. Atalım hepsini.
Ben yine tutmayacakmış gibi geliyor ya. Aa, <laughs> hepsi boş. Hepsi. Hayır, yerleştir üzerine.
Tamam, puanın puanın.
Yapmaya çalışmıyorsun ki.
Nasıl yapacağım ki yani Buse'cim? Ben çalıştıktan sonra.
Yoğur. Yoğur, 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 yoğur. İçinde durdu mu? Durdu.
Ay durdu, ay durdu, ay durdu, durdu. Ama arkadaşlarımla tam on gündür görüşmüyoruz. Canlarım, peki benim okulumda ne yaptınız? Okul nasıl gidiyor? Sıcaklar iyice bastırdı. Pek bir okula gidesiniz yoktur diye düşünüyorum.
Açalım bir slime'ı.
Ama sohbet ediyorum ben arkadaşlarımla.
Tamam, bir açalım slime'ı. İçinde neler bakalım, bir bakalım.
Bak ama dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor.
Düşüyor. Bazıları, bazıları dökülüyor, evet.
Ben yine iki veriyorum arkadaşlar.
Yine mi? Sen daha ilk vermiştin ki.
Hiçbir şey iki vermedim mi ben?
Evet, hayır.
<laughs> Ya öncelerde hep iki verirdim de şimdi iki vereyim dedim.
<laughs>
Oo.
Giochi Preziosi. Hem de İtalya olduğu için Giochi Preziosi.
Evet, evet, evet arkadaşlar, evet.
Gidip yani bildiğiniz o.
Yerinden aldık arkadaşlar.
Evet.
Aa, yapışkan ne yapışkan bir şey çıktı.
Tamam. Şimdi.
Kırmızı almışız arkadaşlar.
Evet. Ucuna sürelim. Tamam, tamam.
Şu işte.
Bitti, bitti.
Deliği kapattım iyice. Evet, anlıyorum ben sana Buse'cim.
Yavaşça. Aa, oldu. O, o, oh no, oh no. Ah, ah, ödüm patladı.
Fa ah, ah, patlıyor. Ben bir prova yapayım dedim. Patlarsa nasıl tepki vereceğim diye Buse'cim.
Balonu tut eline. Yavaşça çek. Tekrar yapıştırdın Gül abla.
Ya hiçbir şey olmuyor.
Neden yapıştırdın?
Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor.
Tekrar neden yapıştırdın Gül abla?
Çok güzel.
Çek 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 çek. Kopart. Gül abla koparttın mı? Ne yaptın? Patlattın mı Gül abla?
Neden böyle oldun? Çabuk git. Gerisi gelsin.
Ben yapacağım.
Oo, ciğer gibi, kalp gibi oldu Buse.
Bam!
Aa, nasıl yaptı ya?
Oh, böbrek oldu Gül abla, kalp değil.
Evet.
Al bunu şurama koy böbrek olarak. Bakar mısın? Lütfen sen patlatırsın kesin ya, patlatma. Sıkı.
Ay çok eğlenceli. Şişirip patlat. Ay, ay, bu, hepsi bu kadar mı? İtalya sokak oyuncaklarımızı oylayın arkadaşlar. Hadi gelin. Hepiniz oylarınızı kullanın ve yorumlarda buluşalım, konuşalım. Hepinizi çok seviyorum. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın. Hadi kızlar gidiyoruz parka.